Diyor ki bize kütlesi 3M olan bir şey varmış ve bu 3 eşit parçaya ayrılıyormuş. 3 eşit parçanın momentumu da başlangıç momentumunu vermesi lazım. Şekilde verdiklerinde onu yapmaya çalışacağız. Şimdi başlangıçta sağa doğru bizim 15M'lik bir momentumumuz var. Sonra 3 eşit parça olduğu için bunun kütlesi 10M. Bunu bileşenlere ayıralım. 2 tane bileşen olacak. Bir tanesi burada 8M, bir tanesi de 4M oldu. Sonra diğer parçaya bakalım. Diğer parçamız da aşağı doğru 8M. Dolayısıyla bu amcalar birbirini götürdü. Bu tarafa doğru 4M kaldı. Pardon, şunu yanlış yaptım, özür diliyorum. Bir daha düzelteyim bunu. Şurası 6M. 3, 4, 5'in katları gibi giderken yanlış yazdım onu. Şimdi burası 6M ise 15M olması için sağa doğru 9M'lik bir momentum lazım. Kütlesi M olduğu için sağa doğru, yani artı x yönünde 9 metre bölü saniyelik bir hıza sahip olmalı bu arkadaş. Bir eleman durmakta olan bir cisim patlamayla 3 eşit parçaya ayrılıyormuş. Yani her biri 3 eşit parçaya 3 parçaya ayrılıyormuş. Toplamı 6 kilogram. Şimdi 3 kilogram buradaysa 2 kilogram buradaysa diğer parçanın kütlesinin 1 kilogram olduğunu söyleyebiliriz. Ve bunların diyor ki momentumların hepsinin toplamı 0 olmalı. Şimdi bunun momentumu bu yönlü 6. Görebiliyorsak çarpımları. Bunun momentumu da 6 ve aradaki açı 120 derece. İki tane vektörel değer var ve aradaki açı 120 derece ise bileşke tam ortadan bir tane 6 yaptı. O zaman bunu sıfırlayacak parçanın tam ters yönde 6'lık bir momentum olması gerekiyor. Kütlesi 1 olduğu için hızı da 6 olmalı. Yani x x yönünde 6'lık bir hıza sahip olmamız gerekiyor. Devam ettik. 117'deyiz. Hızı ve kütlesi 3 kilogram olan nasıl bir şey demiş ama bir daha alalım. Kütlesi 3'müş, hızının ne olduğu belli. Çarpışma sonucu iki parçaya ayrılıyormuş bu. 1 kilogramlık parçanın hız vektörü şekildeki gibi olduğuna göre diğer parçanın hız vektörü nedir diye soruyor. Sanırım buradaki hız vektörü yani bir birim olarak kabul etmemizi, bunları da böyle kabul etmemizi düşünmüş bu. O zaman bu tarafa doğru 3 çarpı V'lik bir momentum var. 1 kilogramlık bir parça var. 1 kilogramlık parçanın bu tarafa doğru değeri 1 çarpı 2V'lik bir momentum. Bu tarafa doğru değeri de 1 çarpı V'lik bir momentum. O zaman diğer parçamızın ne yapması lazım? İlk önce bu 1 çarpı 2V'yi sıfırlaması lazım. Momentum olarak bu 2 çarpı V. Bir de buna destek olması lazım. O da bu tarafa doğru 2 çarpı V. O zaman bunun gideceği yön şu yön oldu. L yönü oldu. Fakat değeri 2 kök 2 V. Şimdi fakat olan kısma gelelim. Geriye kalan kütlemiz bizim 2 kilogram. O zaman momentum sorsaydı bu yönde doğru. Fakat sorduğu değer bize onun hızı olduğu için buradakinin yarısı olması lazım ki 2 ile çarpınca bu değeri elde etmiş olalım. O zaman bizim değerimiz burada L bölü 2 kadar olmalı.
Devam ettik. 118. soruda diyoruz ki bize 7 kilogram kütleli bir parça ve başlangıçta duruyormuş. Yani başlangıç momentumu 0. O zaman işlem bitince gene 0 olması gerekiyor. Üçüncü parçanın hızı ve hangi yönde olduğunu soruyor bize. 2 kilogram burası, 3 kilogram burası, 5 kilogram. O zaman bulacağımız parça 2 kilogram, onu bir kenara not ettik. Şimdi bu amcaya baktık. Bu amca sağa doğru 12. Sonra diğerinin bileşenlerine baktık. Aşağı doğru tekmiş bu da. 16. Bizim üçüncü parçamızın bunu sıfırlaması gerekiyor. Yani şu tarafa doğru 16'lık bir momentum olacak. Bu tarafa doğru da 12'lik bir momentum olacak. Dolayısıyla bizim momentumumuz burada şöyle 20'lik bir değer oldu. Şurayı da 37 derece yapacak. Zaten bunu vermiş. Çünkü burası 4'ün katı, burası 3'ün katı. Kütlemiz 2 kilogram olduğu için hızımız da buradan geçişte 10 metre bölü saniye olacak. Dolayısıyla iki yönünde 10 metre bölü saniye hız bizim aradığımız cevap. Devam ettik. 119. sorudayız. Diyor ki bize düzlemde 24 metre bölü saniye hızla giden bir cisim varmış. Bunun patlama sonucunda bir parçası böyle gidiyormuş. Diğer parçanın durumu nedir diye soruyor. Şimdi başlangıçta baktığımız zaman bunun momentumu 120 ve artı x yönde, yani sağa doğru. Dolayısıyla diğerinde onu sağlaması lazım. Şimdi baktık bunun momentumu 90. O zaman bizim aradığımız eleman ne yapmalı? 90'ı sıfırlamalı. Artı ne yapmalı? Bir de bu x olan 120'yi sağlamalı ki bunlar sıfırlanınca 120'yi yakalayalım. Dolayısıyla 3, 4, 5'ten yine veya Pisagor'dan düşünürsek bunun momentumu 150. Kütlesine bakalım. 5 kilogram burada, 2 kilogram buradaysa o zaman bunun kütlesi 3 kilogram. 3 ile V'nin değeri bize 150'yi verecek. Demek ki hızımız o yönde 50 metre bölü saniye oldu. Devam ettik. 120 sorudayız. Diyor ki bize sürtünmesi önemsiz yatay düzlemin O noktasında duran cisim iç patlama sonucu M, M ve 2M kütleli parçalar ayrılıyormuş. Neredeyken? O'dayken. Parçalardan ikisinin T süre sonra konumları bu olduğuna göre üçüncü parça hangi noktada olur diye soruyor. Yani bunların gittikleri yolları bizler hızları bulmamızı sağlayacağız diyor. Şimdi bu bakıyoruz düşeyde 2 birim, yatayda 3 birim gitmiş. O zaman kütlesiyle çarparsak bunun yukarıya doğru momentumu 2mv gibi düşünelim. 2'ye 3 birimden. Sola doğru momentumu da 3mv. Aynı şeyi diğer eleman için yapalım. Bunun sağa doğru bir birim gittiğini biliyoruz. Kütlesiyle çarptığımız zaman 2mv'lik bir momentum olacak. Bir de aşağı doğru gitmiş 2 birim, o da 4mv'lik bir momentum olacak. Ve üçüncü parçamız bunların hepsini sıfır yapacak. Şimdi burada net kalan aşağı doğru 2mv.
Buradan net kalan da sağa doğru mv. O zaman bizim parçamız bu 2 mv'yi sıfırlamalı. Bu tarafa doğru da mv'yi sıfırlamalı. Sonra bize kütlesine bakalım. Onun kütlesinde m olduğu söylenmiş. Dolayısıyla m bölü dersek hızı 2'ye 1 şeklinde olacaktır. Yani buradan 2 birim, yatayda da 1 birim gidecek demektir. Yani karşılaşacağımız yer L noktası olacak. Bu da bize B seçeneğinde verilmiş. Şimdi devam ediyoruz diğer sayfayla. Ayarlayalım. 121. sorudayız. Diyor ki bize gene ekmek arabalarımız geliyor. Yatay sürtünmesi yüzeyde 5 metre bölü saniye hızla ilerleyen 50 kilogram kütleli bir cisim patlayarak 10 kilogram parçası şekilde 2'deki gibi cisme göre V hızla yukarı saçılıyor. Şimdi cisme göre olayı biraz karışıktı. Bu elemanın hızı da bu tarafa doğru 6 metre bölü saniye oluyormuş. Buna göre son durumlar nedir diye soruyor. Şimdi baktığımızda burası 50 kilogram, başlangıç momentumumuz bizim 250. Son durumda şunun iki tane bileşeni var. Biri yukarı doğru, biri de şu yönlü. Yukarı doğru olan bizi ilgilendirmiyor. Diğer parça yerin dibine gitmeyeceği için sadece sola doğru olana bakacağız. Bu da kosinüs 60 ya sinüs 30. Yani burası bizim için V bölü 2. Yani 6'ya göre bir V bölü 2'lik değeri olacak. O zaman o parçamızın 10 kilogramlık parçamızın hızı hem bu tarafa doğru V bölü 2'yi barındırıyor hem de 6'yı barındırıyor gibi düşünürüz. Bu elemanın hızı 6 olduğu için ona göre atlıyor. Saçılıyor. Buna göre V hız nedir diye soruyor. Şimdi bakalım. Önce şunun momentumunu bulalım bakalım. Geriye kaç oluyor? Burada 10 kilogram çıkınca bunun momentumu kaç olacaktır? Onu bulmaya çalışalım. Burada kaç kilogram kaldı? 40 kilogram kaldı. Dolayısıyla bunun momentumu da bu tarafa doğru 240 oldu. Diğer momentumumuzda ne olacaksa bu tarafa doğru 250'yi yakalamamız lazım. Şimdi telefona çarptım, titrettim yanlışlıkla, pardon. Şimdi bu 240, bunun da 250 olması için şuradaki değerin 10 olması gerektiğini biliyoruz. O zaman sağa doğru 10 momentum olması lazım. Bunun kütlesi de 10 olduğu için hızının sağa doğru 1 olması gerekiyor. Şimdi dedik ya burada bu 6 ve V bölü 2 barındırıyor beraber. Sağa doğru 1 çıkabilmesi için şu V bölü 2 hızının 5 olması gerekiyor. V bölü 2 5 ise de bizim hızımız 10. Demek ki bu eleman 10 ile buradan atıldığı zaman bu şekilde bir etki yapabiliyor. Geldik 122'ye. Burası da gıcık bir soruydu gene.
Sürtünmesi yatay düzlemde tutulan 3M kütleli cisim iç patlama sonucu M ve 2M kütleli iki tane parçaya ayrılıyor. M kütleli cisim durunca kadar X yolunu aldığına göre iki cisim arasındaki uzaklık kaç x olur diye soruyor. Şimdi bunlar patladığı anda başlangıçtaki momentum sıfır olduğu için bu hızı koruması lazım. Yani bunun hızı 2V ise bunun hızı V olacak. Buradan sonra bizim için bir hareket sorusu olmuş olacak. Şimdi bir tanesi yer çekim ivmesi sebebiyle bunların eğik düzlemde bir ivmeleri var. Şöyle diyelim, M kütleli cisim var. Buraya mg dersek bu tarafa doğru mg sinüs alfa ikisini de böyle çekiyor. Bu cismi yavaşlatırken bu cismi hızlandıracak ve ivmeye bakarsak mg sinüs alfa F net eşittir ma gibi düşünürsek kütleden bağımsız bir şekilde bunların ivmeleri aynı. Yani ne yapacağız? Şimdi birincisinin hız zaman grafiğine baktığımda biraz uçuk gelecek ama hız zamandan gitmeye çalışacağım. İkisinin de hız zaman grafiğine bakalım. Şimdi birincisi 2V hızı var ve 2V hızla yavaşlıyor. Diyelim ki t sürede bu durmuş oluyor. T sürede hızını 2V'ye getirdi ve bu mesafeye soruda x denmiş. Bu elemanın ne hızı var? V hızı var ve onun için hızlandırıcı bir etki. Yani bu 2V yavaşlamışsa aynı sürede bu eleman da aynı sürede hızını 2V arttıracak. Dolayısıyla burası da bizim için 3V oldu. Şimdi bu kaç x diye araştıracağız. Burada baktığımızda 2V çarpı t bölü 2 bize x'i verdi. Yani VT x. O zaman burası 2x olduğunu görebiliyoruz. Ortalamadan hani yamuk alanını hesaplarsak alt taban üst taban bölü 2'ye falan yaptığımız zaman ne oluyor? 2x oluyor yanlış yapmadıysak. Bakalım. V'den 3V oldu. Şunun orta noktasını aldık. Burası da 2V oldu. 2VT oldu. Yani bunun iki katı oldu. 2x oldu. O zaman bu eleman buradan x gitmişse bu eleman buradan kaç x gitmiş olacak? 2x gitmiş olacak. Dolayısıyla aradaki mesafe kaç x olacak? 3x olmuş olacak. Devam ettik. M kütleli cisim şekildeki 40 metre bölü saniye hızla düşey yukarı yönde atıldıktan 1 saniye sonra patlıyormuş. Bir saniye sonucunda iki eşit parça ayrılıyormuş. Parçanın biri serbest düşüşüne göre diğerinin hızı nedir diye soruyor. Şimdi cismi yukarıya attığımızda her saniye hızı 10-10 azalıyordu yer çekimi sebebiyle. Yani tam patlama esnasında bu elemanın hızı 30 metre bölü saniye olacaktır. Çünkü bize 1 saniye olduğunu vermiş. Dolayısıyla momentumumuz yukarı doğru 30 m. Diyor ki bu iki tane kütleye ayrılıyor. Yani bir tanesi m bölü 2 oluyor. Öbürü de m bölü 2 oluyor. Ve bu serbest düşüyor. Yani bunun hızı yok. Dolayısıyla bunun momentum etkisi yok. Dolayısıyla bütün momentumu diğeri almalı. Ve 30 m kütleyi sağlaması gerekiyor. Yani m bölü 2 ve sahip olduğu hızla <clears throat> 30 M'lik bir momentum alacak. O zaman burada fark edebileceğimiz gibi o anki hızı 60 metre bölü saniye oluyor. Yine benzer bir soru. 124 yukarıya atınca patlıyoruz. 3M kütleli bir parça varmış. Eşit kütleli ve maksimum yükseklikte patlıyormuş. Yani maksimum yüksekliğe çıktığı zaman hızı sıfır oluyor demek. Y cismi serbest düşme hareketi yapıyormuş. Yani bunun momentumu sıfır. Y düşme serbest düşme yapıyorsa Y cismi, bunun momentumu sıfır. Z cismi düşey hareketi yaparak 7 saniyede düşüyormuş. Düşey atış hareketi yaparak 9 saniye sonra yere düşüyormuş. O zaman işin içine başka şeyler de girdi. 9 saniyede yere düşüyormuş bu eleman. X cisminin patlamadan hemen sonraki hızı nedir diye soruyor. Şimdi burada aşağı doğru bir atış hareketi yapsa bu 3 saniye çıktığı için 3 saniye olmaz bu. 9 saniye olabilmesi için yukarı doğru bir atış hareketi yapması gerekiyor. Şimdi şu mesafeye bakalım. Bu mesafe 3 saniyede yukarıya çıkacak ve 3 saniyede 45 metre olacak. Şimdi bizim başımıza atış sorusu gibi bir şey çıkmış oldu. Yani Z için biz şuna bakacağız. Z'yi buradan belli bir hızla attık biz. Ondan sonra şöyle gelecek ve bu yolun hepsini 9 saniyede alıyor gibi işlem yapacağız biz. Sonra bunun hızını bulursak zaten diğer kütlenin hızı da bununla tam ters yönde ve eşit olmalı. Çünkü bu sıfırsa bunların da birbirini sıfırlaması gerekiyor. Dolayısıyla hani 45 metre yükseklikten kaçla atarsak bu amca bizim için 9 saniyede, evet onu tekrar okudum, 9 saniyede yere düşer, ona bakıyoruz. Şimdi burada formülden yapmaya çalışayım. Normalde şöyle bir şey oluyordu. H'ı biz V0t eksi 5t kare diyorduk yukarı attığımız zaman. Fakat bu kendi seviyesinden aşağı uçuşu için eksi h gibi bir kavram yapıyoruz. Kendi seviyesine gelmesi böyle olsa ona göre yapacağız. Şimdi o zaman şöyle yaptık. Eksi 45 dedik. V0'ı bilmiyoruz ama süreyi 9 saniye olarak biliyoruz. V0 9 eksi 5 çarpı 9'un karesi 81. Hemen şu 81'den burası 405 yaptı. Böyle attığımız zaman 450 V0 çarpı 9 oldu. Ha, pardon, 405 45 çıkaracağız. Yanlış yaptım. Bu artı geçince 405'ten 45'i çıkardık. Burası 360 oldu bizim için, yanlış yapmış onu. 360 V0 çarpı 9 oldu. Dolayısıyla buradaki V0 hızımız 40 metre bölü saniye oldu. Yani bu amca 40'ta atıldığı zaman 4 saniye çıkıyor. Buraya 4 saniye iniyor. Son saniyede buraya geliyor. 9 saniye bir hareket yapıyor. Şimdi bunun hızı 40 ise diğer elemanın bunu sıfırlaması için ona ters yönün hızının 40 olması gerekiyor. Dolayısıyla cevabımız burada 40 olmuş oldu. Geldik 125. soruya. Şekildeki gibi 20 metre bölü saniye hızla ilk atılan 3M kütleli cisim maksimum yükseklikte iç patlama sonucu iki parçaya ayrılıyormuş. Şimdi buna baktığımız zaman bunun hızı bu tarafa doğru 10. Bunun hızı bu tarafa doğru 10 kök 3 olacak. Kosinüs 60'tan dolayı.
Doğru mu yaptım? Yok, hayır, tersini yaptım. Burası 10. Burası 10 kök 3 olacak. Şimdi bakalım bize ne diyor? Maksimum yükseklikteyken şu hız kalmıyor ve iç patlama diyor. M kütleli parça 40 metre bölü saniye hızla aşağı yöne gidiyorsa diğer parçanız nedir diye soruyor. Yani bizim için sadece yatay önemli ve tepeye çıktığımızda 3M çarpı 10'dan sağa doğru 30M'lik bir momentum var. Şimdi bu elemanın momentumu aşağı doğru 40M. O zaman diğer amcamızın ne yapması lazım? Bunu bir kere 40M'i sıfırlaması lazım ki yatayda sadece 30M kalsın. Bir de bu 30M'e sahip olması lazım. Dolayısıyla bunun momentumu bu tarafa doğru 50M'lik bir değer oldu. Kütlesine bakarsak M kütlesi burada. 3M'de başlangıçta var. Demek ki bunu 2M kütlesi sağlıyor. 2M ile neyi çarparsak bize 50M verecek dedik. Burada 25 olmuş oldu. Devam ediyoruz. Biraz uzunca sorular. Umarım sıkmıyoruzdur. Kütlesi 3M olan X cismi yerden 50 metre bölü saniye hızla şekildeki gibi atıldıktan 3 saniye sonra iç patlama sonucunda ikiye ayrılıyormuş. Şimdi 3 şu bileşenlere bakalım. Bu sefer doğru ayırabilecek miyiz? Burası kosinüs 37, sinüs 37, burası 30, burası da 40 oldu. 3 saniye sonra olması demek bunun tam maksimum yükseklikte patlaması demek. Yani sadece yatay hızımız kaldı. Yatay hızımız kaldığı için bunun momentumu 120m, 3m ile 40'ı çarptık. M kütleli cisim serbest düştüğüne göre M kütleli bir tane cisim serbest düşüyormuş. O zaman her şeyi 2M kütleli cisim yapacak. Dolayısıyla bunun 120M sağlaması için hızının 60 olması gerekiyor. Cevabımız C seçeneğinde oldu. Şimdi hemen diğer sayfaya getiriyoruz. Bu son iki sorumuz bunlar. Bundan sonra açısal momentum var. Onlar için de ayrı video düşünüyorum. Açısal momentum sorununu birlikte çözeriz o zaman. Geldik şimdi yatay düzlemin K noktasından V hızıyla atılan böyle bir cisim var. Şekildeki yörüngeyi izleyerek T noktasında iç patlama sonucunda eşit kütleli iki parçaya ayrılıyormuş. Tam tepe noktasında ayrılıyor. Bir yatay atış hareketi yaparak K noktasına düşüyormuş. Yani bir tane cisim tekrar buraya düşüyor. Buna göre diğer parça nereye düşer diye soruyor. Şimdi tam tepedeyken bir yatay hızımız var. Şu hızdan bağımsız ben buna işte V üssü diyeyim. Ve kütlemizde iki eşit parçaya bölündüğümüz için eşit kütleli bunda 2M diyelim. Şimdi o zaman momentumumuz bu tarafa doğru 2M V üssü. Elemanın buraya düşebilmesi için yine aynı şekilde ne diyor? Yatay atış hareketi yapıyor. Bu tarafa doğru gidebilmesi için şöyle yatay atış hareketi yapacak hızı olması lazım. Ve aynı noktaya düşebilmesi için hızının yine V üssü olması gerekiyor. O zaman bunun momentum bu tarafa doğru M çarpı V üssü. Bu arada V üssü çarpı bize düşme süresinde de 2 birimlik yol aldırıyor. Yani şurası 2 birim, tepeye gelirken tersi de 2 birim. Diğer parçamızı bilmiyoruz. Onu bulacağız biz.
Artı diğer parçayı bilmiyoruz ve sonuç bu tarafa doğru 2M V üssü yapmalı. Buradan soru işaretini bu tarafa doğru 3M V üssü olduğunu gördük. Ve kütlesi M olduğu için bu tarafa doğru hızının 3V üssü olduğunu gördük. Yani bu eleman buradan şöyle bir yatay atış hareketi yapacak ve hızı 3V üssü olacak. Şimdi V üssü ile T'nin çarpımı 2 birimdi. Burada aynı süre düşecek. Çünkü bunun düşmesi, bunun düşmesi veya buradan yukarı çıkması aynı süre olduğunu atışlarından hatırlayalım. 3V üssü ile T'yi çarptığımız zaman burası da hop 6 birimlik yol yaptı. 1, 2, 3, 4, 5, 6 birim Y noktasına düştü. Yatay atışta Y noktasına düşüyor. Cevabımız E seçeneği oldu. Geldik son sorumuza. Bize diyor ki, şöyle biraz yaklaştırayım. L noktasından V0 hızla ilk atılan 3M kütleli bir cisim varmış. Yörüngenin tepe noktasında T'de M ve 2M diye iki tane parça ayrılıyormuş. Şimdi bunun yatay hızına V dersek tam tepedeyken 3MV'lik bir sağa doğru momentumumuz var. Bu M ve 2M diye iki tane parça ayrılıyormuş. 2M kütleli parça, 2M kütleli parça K'ya düşüyormuş. Buraya geliyormuş. Şimdi buraya düşebilmesi için hızın ilk katı olması lazım. Yani hızı bu tarafa doğru 2V. O zaman diğer parça ne olacak ki? Hala sonucumuz 3MV olsun. Biz buna bakıyoruz. Şimdi bunun momentumu 4MV. O zaman diğer amcanın momentumunun ne olması gerektiği ortaya çıktı. Sağa doğru 7MV'lik bir momentum olacak. Kütlemiz de geriye kalan kütleye baktık. 3M'in 2M'e gittiğine göre geriye M kaldı. O zaman burası 7V oldu. Bu soru için biz V çarpı T'yi şurayı bir birim aldık. Dolayısıyla 2V çarpı T 2 birim oldu. Şu an 7V çarpı T 7 birim olacak. Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 en sona kadar geliyormuşuz. Yani Z noktası olmuş oldu buradaki cevabımız da sevgili dostlar. Böylece uzunca bir çözüm bitirmiş olduk. Umarım sizler için faydalı olmuştur. İtme momentumun son kısmını açısal momentuma ayırdık. Onda görüşmek üzere de sevgiler sunuyorum.